on üçüncü bölümümüze hoş geldiniz. Bugün Karaköy'e ilk adımlarımızı atıyoruz. Karaköy'e girmek için ilk görevimizi şarapçıdan alalım. Yasemin Hanım'la konuştuktan sonra Fare Adam bölgesindeki sandala giderek Karaköy'e kürek çekmiş oluyoruz. Karşımıza buranın sorumlusu Levazım Subayı çıkıyor. Karaköy'ün lideriyle konuşmamız gerekiyormuş. İki defa konuştuktan sonra yılan hakkında bilgi toplamamız gerekiyormuş. Bu görevi ilerleyen zamanda balonda duran kara kadından alacağız. Karaköy'de ilk kesip biçme görevimizi telsizde alıyoruz. on dakika içinde on tane gizlit milis öldürmemiz gerek. Milislerden sonra telsizci ile konuşuyoruz.
on adet de Gizit'in bıçakçı kesiyoruz. Sırada Üst Çavuş Tahir'le konuşmamız gerek. on adet Gizit'in bombacı görevini verdi. Evet, bombacılardan sonra da banka bölgesine yakın Diafon'dan Galata Kapısı adlı görevimizi alıyoruz. Umut dergisini bulmamızı söylüyor. Binayı buluyoruz. Binanın girişinde gazete otomatı var. İki kere konuştuktan sonra Umut dergisine giriş yapıyoruz.
Derin kalacağımız odayı bulmamızı söylüyor. Hemen arka tarafa biraz gidince görevimiz oluyor. Daha sonra güdümlü balon için Kara Kadın'ın yanına gidiyoruz. Kara Kadın'la tanışıyoruz. kırk adet transistör istiyor. Görevlerden istenilen materyaller alışverişle aktarılamıyor, bilginiz olsun. Transistörleri bombacı ve bıçakçı fare adamlardan elde edebilirsiniz. Eğer leveliniz elli iki ise levazım subayına da uğrayıp penisilin görevini alabilirsiniz. Penisilin de gizli milislerden düşmekte. İki görevi bir arada yapmanız size zaman kazandıracaktır. Evet, kırk adet transistör elde ettik. Teslim ettiğimizde Alaska modeli büyük kritikli bir ayakkabı aldık. Kara Kadın'la tekrar konuştuğumuzda iki adet görev verdi. Teki tüneli araştırmamız, öbürü ise tünelde bulunan fare adamlardan elli adet tünel jetonu elde etmek.
elli adet penisilin görevimizi de teslim edelim. Evet, yılan hakkında bilgi ve jetonlar için tünele giriyoruz. Buranın müziği de başarılı olmuş. Ben çok beğendim şahsen. Tünelin sonuna geldiğimizde sol taraftaki girişe giriyoruz. Yerde duran kutudan görevimizi alıyoruz. Kara kadınla tekrar konuşmadan önce jetonları da kasıp öyle balona gideriz. Tünel jetonlarımız hazır. Görevlerimizi teslim ediyoruz. Bir sonraki görevlerimiz Galata Rats Club'da kapıcı fare adamla konuşmak ve elli adet yarı iletken kablo bulmak. İlk olarak şu kapıcıyla konuşalım.
Kapıcı bizi sise yönlendiriyor. Sis ile tekrar konuştuğumuzda yirmi adet dev tırtıl öldürmemiz gerek. Tırtıl görevimizi bir yandan yaparken bir yandan da kablo elde etmiş oluyoruz. Yarı iletken kablo transistör ve tünel jetonuna nazaran daha rahat düşüyor. yirmi tane dev tırtıl kestikten sonra otomatik görev geliyor. Kraliçe tırtılı devirmemiz gerek. Kablo görevinden sonra el atacağız. Ben buksuz kesme taraftarıyım her zaman. Bazen eleman bulamıyoruz tabi. O zaman buklamak durumunda kalabiliyoruz. Hızlı bir şekilde bukladıktan sonra geriye sadece bir iki yapmak kalıyor. Ayrıca kraliçe tırtılı grup halinde keserek sentetik ipek elde edebilirsiniz.
Kraliçeyi devirdik. Güdümlü balondaki erg odasına gidiyoruz. Duman makinesiyle konuştuktan sonra sise dönüyoruz. Ödül olarak Alaska modeli paltolon aldık. Bir sonraki görevimiz Umut dergisinde bulunan Derinde. Zengin Yaşlılar adlı görev için yaşlı kadınla konuşmamız gerek. Yaşlı kadını buluyoruz. yirmi adet fanatik kesmemizi istiyor. Ayrıca yaşlı kadından Alaska modeli bir hasar reçetesi al- alarak üretebilirsiniz. Hasar bakımından işinizi görür. Madenleri de zaten çok fazla bir şey istemiyor. Üretilmesi kolay. Bana yardım eden arkadaşlarım olduğu için ben üretmeyeceğim.
yirmi adet fanatik öldürdük. Görev devamı için yaşlı kadına dönüyoruz. Yaşlı kadın bizi derine yönlendiriyor. Derinle konuştuğumuzda üç adet iksir reçetesi alıyoruz. Bir işimize yaramaz. Evet, Karaköy görevlerimizin ilk partını bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.